Herkese merhaba. Bugün 2 Ekim 2024'te Terazi burcunda ilişkiler odaklı yeni başlangıçlar getiren bir güneş tutulması yaşayacağız. Şimdi bu tutulma Güney Ay düğümü tarafından olduğundan dolayı bir şeyin artık sona erdiği, karmik bir döngünün de tamamlandığı bir döneme işaret ediyor. Şimdi duygusal olarak çok hassas olacağımız bu süreçte aynı zamanda da hayatımızın aslında bir sonraki bölümüne adım atmaya ve yeni bir seviyeye ulaşmaya kendimizi çok hazır hissedeceğiz. Özellikle aşk, para, güzellik ve tüm ilişkilerde daha fazla denge ve uyum arayışı içinde de tabii ki olacağız. Şimdi bu Terazi burcundaki arkadaşlar son tutulma olacak. Yeni bir öğrenme sürecinin artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir şey artık sona eriyor ki yeni bir vizyona biz de yer açabilelim. Bir bitiş, yeni bir başlangıç. Doğum haritanızda bu tutulma hangi alanda gerçekleşiyorsa o alanda bir daha 2042'ye kadar Güney Ay düğümü Terazi'de, Kuzey Ay düğümü Koç'ta olacak bir tutulma artık yaşamayacağız. Derinlere inmeden önce eğer kanalda yeniyseniz hoş geldiniz demek istiyorum. Sizi burada görmekten gerçekten çok mutluyum ve astrolojiyle kendinizi daha iyi tanımak ve hayatınızda daha da güçlü hissetmek istiyorsanız kendinize lütfen abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın ki her videomu da daha önceden seyredebilin. Tutulmalar aslında oyunu değiştiren, bazen hayat değiştiren olaylardır. Bütün tutulmalar bir sonlanmayı veya da yeni bir başlangıcı aslında tetikler. İşte bu tutulma her ikisini de yapıyor olacak. Peki bu tutulmanın sizin için hayat değiştirici olup olmadığını nasıl anlarsınız? Bu doğum haritanızdaki gezegenleri veya noktaları etkileyip etkilemediğine tamamen bağlı tabii ki. Bu videoda bu tutulmanın sizin üzerinizde nasıl bir etki yapacağını paylaşacağım. Her burç için bunları anlatacağım. Son olarak tutulmaların, özellikle bu güneş tutulmasının küresel olarak zaman çizelgelerini de değiştirdiğini, yeni bir bilinç seviyesine geçiş yapabileceğini lütfen unutmayın. Bu tutulmanın herkes üzerinde bir etkisi olacak çünkü kolektifte bir hareketlilik yaratacak ve bu tutulma hava enerjisinden dolayı hava elementinde olduğu için sinir sistemlerimizde daha fazla hissedilir olacak. Bu güneş tutulması ateş çemberi olarak da bilinen bir halkalı tutulma olduğundan güneşin aslında %93'ünü kapatacak. Bu da bize güneşin çevresinde sanki bir ateş halkası görüntüsü tabii ki verecek. Terazi enerjisi başkalarıyla olan ilişkilerde böyle karşılıklı denge arayışındadır aslında.
Bu sadece evlilikler veya iş ortaklıklarıyla aslında ilgili değil, aynı zamanda yakın arkadaşlıklar veya çocuklarımızla olan ilişkiler gibi birçok durumu da kapsayacak. Bu tutulma süresince hepimiz geçmişte belki de adaletsizce muamele gördüğümüz durumlarla ilgili karmik bir adalet arayışında olabiliriz. Son olarak bu tutulmanın bir güney ay düğümü tutulması olduğunu unutmamalıyız. Bu karmik bir sonlanmayı ya da tamamlanmayı da aslında işaret ediyor olabilir. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan burçlara olan etkilerine hemen geçelim. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, terazi burcunda gerçekleşecek güneş tutulması tabii ki sizin için son derece önemli bir dönemin habercisi olacak sizin için. İşte bu süreçte gerçekten kadersel diyebileceğimiz olaylarla karşılaşabilir. Yaşamınızda artık yeni ve önemli kapıları aralayabilirsiniz. Tutulmanın etkisi büyük kararlar almanız, belki de uzun süredir üzerinde düşündüğünüz konuları netleştirmeniz için bir fırsat yaratacak aslında. İşte bu güneş tutulması önemli kararlar almanız için sizi harekete geçirecek sevgili teraziler. Merkür'ün de tabii bu tutulmaya eşlik etmesi burada iletişim, anlaşmalar ve karar mekanizmasının daha hızlı çalışacağı hale gelecek. Son belki de yıllarda böyle özellikle ilişkiler konusunda işbirlikleriyle ilgili verdiğiniz mücadelelerin işte artık sonuçlanabileceği bir döneme giriyorsunuz diyebilirim. Bu mücadele iş hayatınızda da olabilir. Yasal bir süreçte yaşıyor olabilirsiniz ya da kişisel bir hak arayışı içinde de olabilirsiniz veya ilişkilerle de ilgili olabilir. Yani hak ettiğiniz adaletin aslında sağlandığını işte bu tutulmayla birlikte deneyimleyeceksiniz. Özellikle ilişkiler alanında tabii ki belirgin değişimler yaşamanız çok mümkün. Hem romantik ilişkilerinizde hem de ortaklıklar yaptığınız ilişkilerde bir denge arayışı söz konusu olacak. Hatta eşinizle, partnerinizle yaptığınız finansal konular, hatta gelir gider dengesi bile, hatta ve maddi sorumluluklarda çok daha ön plana çıkacak. Parasal konularda özellikle borç alacak ilişkilerinde son derece yeni düzenlemeler yapmanız gerekebilir. Tutulma işte bu konuları çok daha net bir şekilde sizin gözlerinizin önüne serecek ve size gerekli adımları atma fırsatını da sunacak. Yine bu bağlamda ev ve yaşam alanlarınızla ilgili bazı yenilikler de yapmak isteyebilirsiniz. Mesela ev değişikliği yapabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Evinizle ilgili belki bir değiştirme, düzen değiştirme, bir plan yapabilirsiniz.
Aynı şekilde bu iş yerinizde, çalışma ortamınızda da bir yenilenme arzusu olabilir ve bu değişiklikler hem zihinsel hem de fiziksel anlamda gerçekten gerçekleşmek için bunlara adım atacaksınız ve verimliliğiniz de bu gerçekleşen yenilikler arttıracaktır tabii. Tutulmasının etkisiyle sadece yaşadığınız ortamlarda değil, tabii ki sizin özellikle yükselen teraziler için fiziksel anlamda görüntünüzde de değişiklikler olabilir. Çünkü yükselen terazileri bu konuda çok daha fazla etkileyecek. Stilinizi yenileyebilirsiniz, kişisel bakımınıza daha fazla önem verebilirsiniz. Bununla birlikte sağlığınız bu dönemde çok daha hassas olabilir tabii ki tutulmanın etkisiyle. Çünkü birinci ev sağlığımızı da gösterir bizim. Özellikle bedensel olarak kendinizi daha yorgun, daha stresli hissedebilirsiniz. Bu nedenle hem fiziksel sağlığınıza hem de tabii ki ruhsal dengenize son derece önem göstermek önemli olacak, önem vermek önemli olacak. Sağlıkla ilgili lütfen rutin kontrollerinizi yaptırın. Bedeninizi daha güçlü kılmak için bu rutinleri lütfen arttırın ve baktırın. Çünkü kadersel dönüşümler, büyük olaylar ve büyük dönüşümler yaşamanız çok mümkün. Sadece sağlık alanında değil, tamamen hayatınızın içerisinde bu etkileri yaşamanız çok mümkün. Yaşam alanınızdan kişisel hedeflerinize kadar pek çok konuda çünkü yeni ve güçlü adımlar atacaksınız sevgili teraziler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.